2025 yılı Dalaman'da yıkım ve yapım yılı olacak. Evet. 16 Temmuz itibariyle Dalaman Belediyesi tarafından ilk yıkım işlemi gerçekleştirilecek. Binalar, evler, bunların çatı katları, eklentiler, ondan sonra projeye uygun olmayan sonradan yapılan ilaveler, özellikle balkonların kapatılarak odaya dahil edilmesi, miktarda havuz, tiny house'lar, bazı tiny house'lar, müştemilatlar yıkılacak. Bu yıkılacak, bu resen şikayet yoluyla da olabilir. Bir CİMER şikayetiyle de olabilir. Ya da bir komşunun şikayetiyle de olabilir. Ya da bir şekilde tutanak tutulmasıyla da olabilir. Şimdi bu tutanak tutulacak. Tutanaktan sonra belediye tarafından bir ceza uygulanacak. Bu cezadan sonra bir tebliğ süresi var. Bu tebliğ edilecek. Suç duyurusunda bulunacak ve yıkım kararı alınacak. Bu yıkım kararı da Dalaman Belediyesi tarafından ya da Dalaman Belediyesi'nde ihaleye çıkarılan kuruluş kim alıyorsa yıkım ihalesini o kuruluşa ihale edilecek ve yıkılacak.